Evet arkadaşlar, e, I S S programını tanımaya debug menüsüyle devam ediyoruz. Debug menüsü tasarım alanındaki bir devreyi çalıştırmak, durdurmak, adım adım çalıştırmak ve her işlemi adım adım görebilmek amacıyla kullanılan bir menü. Alt e, fonksiyonlar var. Bu fonksiyonları da birazdan göreceğiz. E, buradaki debug menüsünün aynısı olmasa bile aşağı yukarı benzer işlemleri yapan şurada kısa yollar da var. Mesela şuradaki start, yani e, buradaki simülasyon devremizi çalıştıran butonumuz. E, buradaki adım adım step ad, e, tuşu adım adım çalıştıran tuşumuz. Şurada pause var. Biliyorsunuz dondurma anlamında, durdurma anlamında. E, bu tuşa bastığımızda devre çalıştığı noktada duruyor. Stop'ta ise tamamen kesiliyor. Burada debug'da bulunan start, restart tuşu ise biraz daha farklı bir fonksiyon gösteriyor. Devrenin start restart seçeneğini kullandığınız anda devre çalışmaya başlıyor ama çok kısa bir süre sonra tekrar pauselanıyor, yani duruyor. O başlangıç yerinde duruyor. Ve şimdi bununla ilgili uygulamaları yapalım, görelim. Ee, bununla ilgili mesela buradan clock'u seçelim, saat seçelim. Evet, şimdi şöyle ben saatin oraya pause. Evet, şimdi buradan start'ı. Eğer arkadaşlar şuradan görelim ilk önce. Start'a basarsak normal saat çalışmaya başlayacak. Buraya bir saat devresi yapılmış. Ve siz durdurana kadar burada bu saat çalışmaya devam eder. Örneğin e, pause'a basıyorum. Bakın e, sıfır sekiz saniyede durdu. Bir daha e, şey yaptığımda, play yaptığımda çalışacak. E, Step'te ise adım adım çalışma söz konusudur arkadaşlar. Basarsınız, her bastığınızda adım adım bu ilerler. Bastığınız sürece çalışır. Stop'ta ise tamamen devremiz durur. Debug menüsünde ise bundan farklı olarak arkadaşlar bastığınız anda çalışır ama hemen donar. Yani bastık çalıştı. Ee, ilk başta F F yükledi saat ve burada dondu kaldı. Burada e, pause animation arkadaşlar çalışan bir devreyi durdurmak için kullanılır. Yani devremiz çalışıyorsa şayet bunu işte durdurmak istersek bu durumda pause'a basarız. Ama şuradaki pause'un fonksiyonunun aynısını yapıyor. Zaten gördüğünüz gibi ben burada pause'a bastığım anda şuradaki turuncu ışık da yandı. Ee, ondan sonra stop'a bastığımızda şuradaki stop'un aynı görevini görür. Bakın durduruyorum. Aynı şekilde menüyü durdurdu.
Execute e, arkadaşlar bu ise devreyi çalıştırır. Yani şuradaki play fonksiyonunun aşağı yukarı aynısını yerine getirir ve burada başladı. Bakın ben buradan e, execute tuşuna bastığım anda şuradaki play'e de basılmış oldu zaten, kendiliğinden buraya basıldı. Hemen altında arkadaşlar şunu durduralım. <clears throat> Hemen altında e, execute with e, breakpoints, yani burada e, devreye çeşitli bekleme noktaları konulabilir. Kontrol noktaları konulabilir. Breakpoint zaten kırılma noktası anlamına gelir. Bir e, kırılma noktaları olduğu takdirde devreyi adım adım çalıştırdığınızda bu bekleme, e, kırılma noktalarında, ölçüm noktalarında bekleyecektir devre. İşte bunlar da beklemesin derseniz bu durumda bu seçeneği seçeriz ve devrede herhangi bir yerlerde ölçüm noktası var ya durdurma noktası varsa bu noktalarda durmadan devam edip çalışıp gidecektir. Burada e, Execute for Specific Time var. Arkadaşlar burada da e, tıklayalım. E, buraya saniye cinsinden bir süre giriyorsunuz. Bu süreyi belirlediğiniz süreye kadar devreniz çalışıyor. Belirlediğiniz süre geldiği anda devrenizin çalışması duruyor. Örneğin ben buraya e, üç saniye diyelim. Çok olmasın. OK diyorum. Hemen çalışmaya başladı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi üçüncü saniyeye geldiği anda çalışması durdu. Buradan istediğiniz süreyi ayarlayabilirsiniz. Yani devrenizi istediğiniz kadar çalıştırıyorsunuz. O noktaya geldiğinde bakın pause'luyorsunuz, donduruyorsunuz. Devrenin çalışmasını durdurmuş oluyorsunuz. Hemen altında step over var. Step intro, step out, step to. Bunlar arkadaşlar adım adım çalıştırmak için, yani kullandığımız devreyi adım adım çalıştırmak amacıyla kullanılan seçenekler. Neler bunlar? Step over arkadaşlar. Step over eğer kullanırsanız bu durumda devre adım adım ileriye doğru çalışır. Eğer step intro seçeneğini kullanırsanız bu da alt programı olması halinde, yani buranın programın alt programları da olabilir. Bu e, programda çalışır. Step out ise devrenin çalışması aktif olan program bitene kadar ileri çalışır ve orada durur. Ondan sonra step to seçeneği ise bu seçenek animasyonu e, kursörün o anki pozisyonuna ulaşıncaya kadar çalıştırır. E, ayrıca bu seçenekte e, pencere aktif iken kullanılabilir. Burada pencerenin aktif olması gerekiyor. Aksi takdirde kullanamıyoruz. Ve Animate seçeneği arkadaşlar. Animate seçeneğinde gördüğünüz gibi pause tuşu Evet, yanıp yanıp sönüyor. Burada arkadaşlar kısa, çok kısa adımlarla <clears throat> devremiz çalışmaya başlayacak. Tabi e, buradaki her işlemci adımını tek tek gerçekleştirdiği için buranın rakamının değişmesi belli bir vakit alacaktır. Evet, burada da durduruyoruz. <clears throat> Bunun altında Reset e, Pop-up Windows var. Pop-up e, bu seçenek çalıştırıldığında e, V C M simülatörünün pencereleri orijinal default ayarlarına döner. Burada diyor ki işte orijinal ayarlarına döndüreyim mi? Döndür diyoruz. Bu şekildeymiş. Orijinal ayarlarına dönmüş oldu. Eğer ayarlarını değiştirdiyseniz bu e, seçenek gereklidir. Yoksa kullanmanıza gerek yok. Reset Persistent Model Data. Ee, arkadaşlar bu da özellikle e, devrede eğer EPROM veya E EPROM serisi bir işlemci, mikro işlemci, e, eleman falan varsa bu tür e, programlanabilen entegrelerin içerisindeki datayı siler. Tabi bu arada siler derken değişiklik yaptıysanız onları siler ve e, ilk programı çalıştırdığınızda yüklediğiniz değeri e, tekrar geri yükleyecektir. Sizin yaptığınız değişiklikleri silmek amacıyla kullanılır. Configure Diagnostic, burada kullanılan e, eleman P I C ile alakalı. Şurada P I C var. Bakın arkadaşlar. O P I C ile ilgili bilgilere e, konfigürasyonunu gösteriyor. İşte bununla ilgili şurada açıklamalar var. Bunlara gösteriyor. Bunlara da OK diyoruz. Ee, bunun altında şu anda pasif e, toggle horizontally ve vertical diyor. Eğer bir pencerede iki tane çalışma alanınız varsa bunları ekranın şu şekilde ikiye bölebilir. Yukarıda ikisini aynı anda gösterebilir veya dikey şekliyle şu haliyle de göstermesini sağlayabilirsiniz diye iki tane seçenek koymuşlar buraya. Ee, eski sürümlerde bildiğim kadarıyla olmayan bir özellik. yedi sürümüyle başlayan e, bir özellik.